İl Başkanlığı binasındayız. Yeniden Refah Partisi temayül yoklaması, milletvekili aday adayların heyecanını soruyoruz. Tabii ki Kadın Kolları Teşkilatı'nın da milletvekili adayları şu an yanımızda. Kendisini tanımasını, tanıtmasını istiyoruz. Ee, öncelikle merhabalar, hayırlı olsun.
Merhaba, teşekkür ederim. Adım Hatice Demirkıran. İstanbul Fatih ikinci Bölge aday adayıyım. Fatih'te otuz beş yıldır limited şirketi sahibiyim. Büyük çaplı bir işletmeciyim. Ee, farklı dallarda, alanlarda da hizmet vermekteyim. Sağlık sektöründe de. Ee, yeniden Refah'ın yeniden oluşması için, destek için buradayım.
Peki hangi bölgeden adaysınız?
İkinci bölgeden, Fatih'ten.
Fatih'ten aday oluyorsunuz. Peki Yeniden Refah Partisi'nin kadın aday e, sayısından e, bilginiz var mı?
Evet, kadın sayısı az. Onun çoğalmasını tabii ki temenni ediyorum. Ee, biraz şaşırdım. Erkek adaylarımız daha çok. Kadınlarımız yedi kişi olarak gördüm. Talebin daha fazla olmasını bekliyordum ama inşallah hakkımızda hayırlı olanı olsun diyorum.
Peki. Biz de e, bu çıkmış olduğunuz e, heyecanlı seçim e, atmosferinde sizleri mecliste görmek isteriz. E, inşallah. E,
Şeref duyarım inşallah. Rabbim nasip ettiyse, buralara kadar geldiysek oralara da inşallah geliriz.
peki, teşekkür ediyoruz. Evet, heyecan devam ediyor. Yeniden Refah Partisi aday adayları, milletvekili aday adaylarının heyecanını alacağız.